Merhaba arkadaşlar, Bay Milk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir addons tanıtım videosuyla beraberiz. Ee, bu arada videoya hala abone olmadı, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup e, yan taraftaki bildirim zilini açıp ve beğen, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın ve hemen mod tanıtım, addons tanıtımımıza geçelim arkadaşlar. Bu videoda silahları test edeceğiz arkadaşlar. Silah addonsları test edeceğiz. Ee, bunun linki Master for M C P'de var. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu zombimizin üzerinde tüm silahları test edelim arkadaşlar. Şu elimdeki sanırım bir pompalı. Taramalı bir pompalı, hemen bam. Tek yemedi arkadaşlar. Bir daha sıkıyorum ve iki sıkışta alabiliyoruz arkadaşlar. Bu güzel. Hemen şuradan yeni bir zombi çağıralım. Bir diğer silahımız Vector. Taramalı bir silah. Hop ve yine zombimiz öldü. Bir diğer silaha geçelim arkadaşlar. Uzi'ye geçtik şöyle güzel bir şekilde nişanımızı da alalım. Tam kafadan sıkalım. Ölmedi. Biraz daha sıkalım. Bu biraz daha çok hafif bir silah ya. Öldürmüyor arkadaşlar bu silah. Tamam, şimdi öldü arkadaşlar. Bir zombi daha çağıralım ve şu anki silahımız Tactical M on altı. Ha, bu güzel bir silah. Hop. Nişan nasıl? Nişan da güzelmiş arkadaşlar. Buradan yeni bir zombi çağıralım ve Scar'a geçtik arkadaşlar. Scar'ımız da işte iyi bir silah arkadaşlar. Güçlü gene de ve tak tak. Oo, tak tak altın zırhlı zombi gelmez ya. Oo, gene iyi aldık tak takla M dokuz. Hemen şuradan bunları yukarı bırakalım. Yeni silahları alalım arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ee, elimizde bu niye on steklenmiş onu bir bilmiyorum ama ikili steklenenler genelde sağ ve sol ele saklandı. Şuradan hemen basalım tuşumuza ve M dört. M dördümüzü deniyoruz arkadaşlar. Ya bu da güçlü bir silahmış arkadaşlar. Bir tane, e, iyi bir silah. Şurada e, H K dört yüz on altı var. Bu da güzel yani. Bu mod, bu mod, e, yani bu addons paketi güzel bir addons paketi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunda yürüyünce böyle daha güzel. Bak işte şimdi A K kırk yedi yani Keleşnikov. Bu da güzelmiş. Diğer hemen silahımıza geçelim. Aguk. Aguk'un nişan nasıl? Oo, Aguk muydu bu? Evet, Aguk'tu arkadaşlar. Aguk A üç. Vay be, baya güzeldi. Aguk'un şekli güzel ve şimdi Desert Eagle. Tak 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 tak. Oo, baya güçlü bir silah. Altın zırhlı zombiyi denedik.
Altın zırhlı zombinin zırhını deldik arkadaşlar. Baya efsaneydi ve bu Desert Eagle nasıl oluyor? İkili ise iki ele takılmıyor muydu? Ha, Duo yazması gerekmiş üzerinde. Şurada Duo Vector F N on altı artık şurada bir Glock ve G otuz altı C var arkadaşlar. Artık bazı silahlarda bakamayacağız video uzamasın diye. Şurada hemen Dual M dokuzu deneyelim. Ve tutturamadık. Şuradan hemen nişanımızı üzerine getirip kafadan sıkalım. Bir an kastı. Hmm, ikili olunca daha çok kasması var ve üç sıkışta aldık arkadaşlar. Yani sağ sol ve sağ. Şurada Dual Vector var. İçinden geçeriz diye düşünüyorum bu sefer. Ve öldü. Vector çok işe yaramıyormuş. Buradan F N on beş var arkadaşlar. F N on beşimizi seçelim. Şöyle kafasına sıkalım. E, F N on beş de güzeldi. Şimdi Glock'a geçtik arkadaşlar. Tak tak yani. Bildiğimiz klasik tak tak. Yani bununla biraz zor alırız ya. Aha yine kolay aldık gene. Ve en son olarak G otuz altı C'mizi deniyoruz arkadaşlar. Ve bu da bayağı güçlü bir silahtı. Galiba denemediğim bayağı bir silah olabilir mesela. Şurada gözden kaçırdığım bayağı bir silah vardır kesin. Ee, artık bunları siz kendiniz denersiniz. İndirip modu denersiniz. Benim en beğendiğim yine çöl kartalı oldu. Bayağı güçlü sıkıyordu ve e, şurada tekli eklemişler. Onu niye bilmiyorum. Şurada pompalı var. Bu da bayağı güçlü bir silah arkadaşlar. Bunlar çok güzel ve bunların böyle bir şey var. Mesela hızlı yürürken bir dakika. Çift hızla gidince şu şekilde yukarıya doğru geçiyor. Eğer elinizde büyük bir silah varsa yana doğru atıyor ve çok güzel bir efeği var. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Görüşürüz arkadaşlar.
Working all day all night 네가 바란 대로 나는 될 거야 랩스타.